Şimdi yerden yüksek oynuyoruz. Arkadaşımız ebe olacak. Ben de sizi gö- göstereceğim.
Asena.
Yanımızda ekipmanlar da var. Şöyle göstereyim. Tabii ki bunlarla oynayacağız. Bu arkadaşımız en baştan başlıyor.
Ben de, ben de, ben de.
Onun adı da Burak. Bu Selim, bu Esila. Hadi bakalım ekipmanımız iniyor.
Arkadaşlar, dur bana lan.
Başlıyor. Heh.
Arkadaşlar bana da bir Allah katın diyeyim. Esila Tatlıoğlu.
Abone, dur bekle. Abone, like atmayı unutmayın. Ben sizin için videolar çekiyorum.
Bana da bana da Esila Tatlıoğlu bana da.
Başladı oyun şu an. Arkadaşımı böyle çalışmaya çalışıyor. Ebeleyemiyor ama. Bot gibi.
Like atmayı unutmayın, abone de.
Evet. Ben ebeledi gördüğünüz gibi.
Bana benim telefonu.
Ekipmanlarımızı gösteriyorum.
Çekiyorum ver.
Şöyle ekipmanlar.
Ver ver çekeyim.
Ama kendinizi göstermeyeceksiniz, tamam mı? Beni göstereceksiniz hep. Merhaba. <laughs> Şimdi öyle çalışıyorum ekipmanları. Parmak ucu da var tabii ki. Parmak ucuyla ebeleyebilirim.
Bak Metin Ali, Metin Ali.
Ekipmanımız bir tane parmak ucu yapıyor.
Metin Ali, Metin Ali. Metin Ali, le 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 le.
Gerçekten nasıl şampiyon olacağım biliyorsunuz.
Gel Esila. Çıktım ama çıktım. Çıktım. E, ne yapıyorsun? Savaş mı yapıyorsun?
Ebeledim.
Hayır. Çıkmadım ki.
Arkadaşlar ebeledim. Gerçekten. Bu ekipmanımız ebe. Şu an bir de
Çekil çekil çekil.
ebelemeye çalışıyor.
Çekilin.
Ekipmanımız. Abone like atmayı unutmayın. Sizin için bir sürü videolar çekiyorum.
Bir süre.
Evet, ekipmanlarımızla da çekiyoruz. Bu ekipmanımın videosunu izlemek istiyorsanız Esra Tatlıoğlu yazmanız yeterlidir.
Esila Tatlıoğlu. Ya! Bir delilik ya.
Benim videolarımı da izlemek için Mehmet Tatlıoğlu yazmak lazım. Şu an durmadan
Manyak.
ebeleyemez bir ekipman.
Esila.
Oh düşüyordum ya.
Esila.
Videoyu burada sona veriyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Serum yapıldım bir de.